Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, iki bin yedi model bir Honda Jazz e, otomatik vites aracımız var. Ee, bu araçlardaki en büyük sıkıntı olan yolda giderken bir anda gazın e, kesilip arabanın teklemesi hadisesi. yüzde doksan dokuz nokta dokuz ihtimal ile şurada e, görmüş olduğunuz şu bobinlerden kaynaklanıyor. Bunlar bujiye elektrik sağlayan bobinler. Arka tarafta dört tane var ki, e, hep arka taraftakiler arızalanıyor. E, muhtemelen şurada, e, egzoz çıkışı var. Şurada. Burası diğer yere göre çok daha çok daha fazla sıcak oluyor. E, muhtemelen bu sıcaktan kaynaklı buradaki bobinler arızalanıyor. Tipik arızadır. E, şimdi arka tarafta dört tane, ön tarafta dört tane olmak üzere. Şurada bakın göreceksiniz. Diğer bobinde burada üstünde kapak var. Motorun kapağı var. Burada dört tane var. Bu ön taraftakilerin arızalandığı çok nadir. Hatta bozulmuyor neredeyse. Ama arkadakiler sıkıntılı. Ee, bizim de aracımız tekliyordu. Ee, size burada bir püf noktası vermek istiyorum. Ee, böyle bir sıkıntı yaşar iseniz şayet, e, hangi bobinin arızalı olduğunu şöyle anlayabiliyorsunuz. Aracı sağa çekin, durun. Sağ baştan başlayın. Bakın burada bir tırnağı vardır. Tırnağına bastırıyorum ve fişini çıkartıyorum. Şimdi birincisini söktüm. Araca biniyorum. Kullanmaya devam ediyorum. Tekleme bitmiş ise şayet, yani artık teklemiyorsa bir süre kullanın, devam edin. Tekleme yok ise demek ki burada. Sıkıntı buradan kaynaklanıyor. Şimdi ve devam ediyor. Bindiniz, hala sıkıntı var. Hala devam ediyor. Bu sefer demek ki diğerlerinden bir tanesinde. Bu sefer ne yapıyorsunuz? Şurada ikinciyi fişini çıkartıyorsunuz. Bunların fişini çıkartmak size test amaçlı çıkaracaksınız. Çok da büyük sıkıntı yaratmaz. E, hatta size şöyle söyleyeyim. E, ben bunların bir tanesini çıkartarak İzmir'den İstanbul'a e, yolculuk yaptım. Hiç de bir sıkıntı yaşamadım. E, uzun vadede evet problem yaratabilir ama geçici çözüm olarak size herhangi bir sorun yaşatmayacaktır. E, bu şekilde ikinciyi de söküyorsunuz. Devam ediyorsunuz yolunuza. E, baktınız devam ediyor hala. Hala bir tekleme var. Bu sefer diğer üçüncüyü ve dördüncüyü sökerek e, arıza giderilinceye kadar bunu tekrarlıyorsunuz. Mesela diyelim üçüncüsü, üçüncüyü söktünüz ve arıza gitti. Üçüncü cepte. Diğer ikisini takıyorsunuz tekrar e, soketlerini ve yola de- devam ediyorsunuz. Eğer ki tekrar devam ediyorsa e, bir ikincisi, hatta diğeri de arıza yapmış olabilir. Bunlar dediğim gibi arızalanıyor. Şimdi size bunları nasıl değiştireceğinizi göstereceğim.
Evet. Şimdi burada ihtiyacımız olan şey e, bir tane cırcır. Yani cırcır olması şu açıdan iyi. Yani burada şu hareketi başka türlü yapmak birazcık zor. O yüzden bir tane cırcıra ihtiyacımız var. Bendeki cırcırın ucu e, geniş olan başlığa sahip. O yüzden e, önce uzatmam var bir tane. Önce uzatmamı takıyorum. Daha sonra bir adet onluk e, lokma anahtarına ucuna ihtiyacınız olacak. Onluk ucu da buna takabilmek için e, ince uca dönüştürmem lazım. Uzatmayı taktıktan sonra dönüştürücüyü takıyorum ve onluk ucumu yerine takıyorum. İhtiyacım olan şey hazır. Şimdi diğer bir e, şey ise burada e, bobinlere elektrik sağlayan kablolar var. Kabloları, e, kablo kanalını e, bobinlerden uzaklaştırmak, çünkü bu şekilde çalışmam birazcık zor olur. Bundan dolayı bakın şurada şurada bir tırnak var. Tamam mı? Bunun arka tarafına elimi uzatıyorum. Parmağımı şöyle yukarı doğru çekiyorum. Buradaki tırnağı kurtarıyorum ve aşağıya doğru ittirip yerinden çıkartıyorum. Bu birincisi. Bir ikincisi de şurada. Muhtemelen gözüküyor. Evet. Bunu ise yana çekiyorum. Yana çektim, çıkardım. Bakın başları daha çok ortaya çıktı. Şimdi soketleri tek tek söküyorum yerinden. Birinci soketi söktüm. Şurada ikinci diğer soketi söktüm. Geldim buraya. Şurada bir soket daha var. Bakayım gözüküyor mu? Görün, şuradan belki görebilirsiniz parmağımdan. Buradaki soketi yerinden çıkarttım. Ve bir diğeri karanlıktan dolayı gözükmüyor ama e, şey çok rahat burada görüp yerinden çıkartabilirsiniz. Onu da yerinden çıkartıyorum. Şimdi ise başladım bobinleri sökmeye. Burası gayet rahat olduğu için cıvatayı çıkartıyorum. Cıvataları düzgün bir yere koyarsanız kaybolmasın. Ee, yoksa sıkıntı yaşayabilirsiniz. Burada ayrıca başka bir şey var. Çalışma alanı birazcık dar olduğu için gaz trenin bağlı olduğu bir parça var şu anda söktüğüm. Bunu sökerek yerinden çıkartıyorum. İki tane cıvatası var. Birincisi bu.
Diğerini de çıkartın. Bunların cıvataları birazcık daha kısadır. Ee, daha farklıdır. Ee, sökerken de dikkat edin. Şey, motorun içine düşmesin. Aman dikkat. Büyük sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çalışma alanını genişlettikten sonra diğer cıvataları sökmeye başladım. En arka taraftaki cıvatalar birazcık daha el yordamıyla sökmeniz gerektirdiği için olabildiğince yavaş e, söküp çıkartıyorum. Hızlı davranırsanız elinizden bir anda kayar, motorun içine düşer. Motorun içine vida düşme durumu, cıvata düşme durumu e, insanın çok fazla canını sıkıyor. O yüzden üstüne basa basa söylüyorum. E, ve cıvatalarını söktüğüm bobinleri tek tek yerinden çıkartıyorum. Yani siz hepsini çıkarmak zorunda değilsiniz tabii. Hangisi arızalıysa onu çıkartacaksınız. E, ama ben tamamını e, değiştirmeyi tercih ettim. Bu arada arızalı bobin şöyle bir şey. Üstünden çıkardığımız orijinal parçadır bu. Ee, üzerine zaten arızalı diye işaret koymuşum karıştırmayayım diye. Ee, bunu şöyle söktüğüm zaman e, yani gözükmüyor ama içinde böyle iğne gibi bir uç var. Uç paslanmış, e, kireç tutmuş gibi. Böyle bir tor-, tortu oluşmuş üstünde. E, bu da içindeki yay. Oraya temas eden yay. E, bu da paslanmış. Oldukça kötü. Yani görsel olarak da oldukça kötü bir durumda. Tabiri caizse leş gibi olmuş. Gördüğünüz gibi. Ne hale gelmiş. Evet. Ee, bunun aynı şekilde alt tarafında da, e, açarsanız bir yay var. O yay da aynı şekilde, e, olduğunu göreceksiniz. Bu, e, yenisiyle eskisi arasında zaten dağlar kadar fark var. E, bobinlerin de şöyle, piyasada iki tip bobin satılıyor. Bir tanesi Çin malı, bir tanesi yetmiş, yetmiş beş, seksen lira civarında piyasada oynuyor fiyatları. E, ya da Japon üretimi var. Made in Japan diye yazıyor kutusunda bobinde. E, gene yan sanayi ama Japon üretimi. Onların da yüz yirmi yüz otuz T L arasında değişiyor. E, Japon üretimi olanından tercih ettim ben.
Evet, Çin olanı şöyle oluyormuş. E, fiyat uygun olsun diye e, bunlarla değiştiriyorlarmış. Ga-, e, özellikle galericiler uygun fiyatlı olsun diye üzerine takıyorlarmış ve elden çıkartıyorlarmış aracı. Onlar da çok çabuk bozuluyormuş. Öyleymiş. Öyle olduğunu duyduk. E, öyle olunca da arada da çok büyük bir fiyat farkı yoktu. Kendi aracımız diye Japon olanı tercih ettik. E, bunlardan aldık. Tanesi yüz yirmi liradan dört tane. Şimdi bunları tekrar yerine geri takıyorum. Yani olabildiğince nazik davranmaya çalışıyorum. Nazikçe oturtturuyorum yerine. Çok fazla haşin davranmaya gerek olmaz. Ee, nazikçe oturtuyorum ki en azından bizden kaynaklı problemleri olabildiğince, e, aşağı çekelim, sıfıra indirelim. Hepsini tek tek yerleştiriyorum. Şimdi burada, e, a-, arkadaki iki tanenin vida yeri, e, gözükmediği için şöyle yapıyorum. Bu ilk iki tanesinin cıvatalarını yerine takıp, e, sabitliyorum. Daha sonra bu arada <laughs> bir izleyicimiz var. <laughs> Bu arkadaş işe başladığımızdan beri izliyor. <laughs> Konuyla alakalı değil ama, e, gene de göstermek istedim size. E, nerede kalmıştık? Şimdi üçüncüsünü yerleştirmeye çalışıyorum. Şöyle görebiliyor musunuz? Ya burada bir püf, püf noktası, e, var. Şöyle, e, bu ilk iki tanesini yerine yerleştirdikten sonra, e, soket yerleri birbirine paralel olacak şekilde diğerlerini de düzüyorum. Bakın şöyle göstereyim. Soket ağızları birbirine paralel bakıyor. E, diğerlerinde aynı paralelliği sağlayacak dizilimde koyuyorum ki vida yerleri, e, saçma sapan bir yere denk gelmesin. Gene el yordamıyla, e, ufak tefek oynatarak, e, vida yerini buluyorum. Ve gene, e, olabildiğince yavaş, e, ve nazik davranıyorum. Üstüne basa basa söylüyorum çünkü. E, vidayı, cıvatayı şeyin içine düşürürseniz motorun içine, e, sonra yandı gülüm keten helvam. E, çok kısa sürede bitecek iş çok uzun sürede biter. O yüzden dikkatli olun. E, cıvataların boşluklarını aldım. Daha sonra, e, gene lokmayla sıkıyorum. E, bunları sıkarken de, e, gene, e, nazik davranıyorum. Çünkü daha sonra gene, e, açacağız, kapayacağız. Çok fazla sıkmaya gelmez. E, çok sıkarsanız yalama yaparsınız. Sıkı olduğunu düşündüğüm yerde bırakıyorum. Güç gösterisi yapmaya gerek yok.
Şimdi de soketleri takıyorum yerine. Şimdi kablo kanalını yerinden çıkarttığımız için, e, şu an soketler ters gibi gözüküyor. Halbuki bunun doğrusu, e, kablo kanalı bu şekildeyken soketi takmak. Tırnağı yukarı bakacak şekilde. E, kablo kanalını geriye alıp soketleri bobinlere yerine takıyorum. E, gözüküyordur umarım. İşte kablo kanalını biraz ileri biraz geri oynatıp biraz sağ biraz sol, e, yerine düzgünce oturtturuyorum soketleri. Şimdi burada bir şey daha var önemli olan. Sökerken ilk olarak bu iç taraftaki ayarı, şey, e, ayağı sökmüştük. Daha sonra buradaki ayağı çıkartmıştık. Şimdi ise ilk olarak buradaki sürgülü tırnağı yerine sürüp oturtturuyorum. Evet, burası yerine oturdu. Ondan sonra diğerini takıyorum. Bu arada soketleri tekrar kontrol ediyorum yerinden çıkan var mıdır diye. İşte bu da ön taraftaki sürgülü tırnak. Kablo kanalının sürgüsü. En sonunda bunu tekrar yerine çekiyorum. Bakın burada parmağımın olduğu yerde arka tarafta küçük bir, e, tırnak var. Önce yerine bir oturtturalım. Çekince klik diye bir ses geldi. Yerine oturunca açmak için ise geriye doğru attım. Orada küçük mandalı, o tırnağı ve çektiğim zaman hissediyorsunuz. Zaten parmağımın ucunda da görüyorsunuz şu anda. Bunu yukarı doğru kaldırıp yukarı doğru çekiyorum ve sürgüyü aşağı doğru itip, e, açıyorum. Açma şekli de bu şekilde. Evet, e, bu işlemleri yaparken bize kolaylık sağlasın diye gaz telini tutan mekanizmayı yerinden çıkartmıştım. Şimdi onu tekrar yerine bağlayacağım. Söktüğüm gibi. Burada iki tane, e, boş cıvata yeri var. Nereye takacağınızı görebilmeniz açısından. Şimdi gaz telini çıkardığım gibi tekrar yerine oturtuyorum. Bunların cıvataları daha küçük, e, göreceksiniz. Bobinlerinki daha uzundu. Bunlarınki daha küçük olan, gri renkli olan cıvatalar. Yerine takıyorum.
Yine dikkatlice takıyorum. Ve aynı şekilde e, bobinlerin cıvatalarını e, sıkarken e, nasıl dikkatli oluyorsam bunları da o şekilde sıkıyorum. Nazikçe, nazik davranıyorum. Çok fazla güç gösterisi e, yapıp sıktığınız zaman bunları da yalama yaparsınız. Gene problem olur. Yerine ne, e, ne oturtturdum. İşlemimiz bu kadar. E, şimdi tekrar kontrol ediyorum. Soketlere tek tek bakıyorum. Yerinde mi değil mi? Bir problem var mı diye, e, gevşek olan var mı diye kontrol ediyorum. E, siz kameradan göremiyor olabilirsiniz belki ama ben yerine oturduğunu görüyorum. Hepsini kontrol ediyorum. Cıvatalar da bunlar. Gaz telinin cıvataları da bunlar. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, bir sonraki videoda da e, bujileri değiştirmeyi göstereceğim size. İşlemimizi tamamlamış oluruz. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.